Selam söyleyebilir misiniz?
Söyleyeyim. Rusya'ya.
Evet, Привет.
Tamam. Rusya'ya selamlar.
I am animal. Ben bir hayvanım. Ve çok büyük bir I am animal. Ben bir hayvanım. Ve çok büyük bir
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burak Berkay Akgül'den Sahipsizler dizisinden kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. İşte setten o güzel görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Kamera arkası muhteşem paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım. Sizler de hala kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalıştım. Şimdilik benden bu kadar.